Merhaba. Bugün de çayımı hazırladım. Ekran karşısına geçtim. Sonra arkadaşıma telefon ettim. Madem yan yana gelemiyoruz, bari uzaktan da olsa sohbetleri devam ettirelim diye. Merhaba Demetciğim.
Merhaba Ayça'cığım, nasılsın?
Valla e, olabildiğince iyiyim. <laughs> Tabii ki olaylara çok duyarlıyım ama olabildiğince çok morali e, ve enerjiyi iyi tutmaya çalışıyorum. Ama aklıma ne geldi? Biz bu ayın sonunda sizin oraya Bodrum'a gelmeyi planlamıştık.
Evet.
Evet, neyse planlar değişti ama ne yapalım? Yeni ortamlara uyacağız bir şekilde. Siz ne yaptınız evde?
Valla
Hı.
biz e, yaklaşık on gündür e, evdeyiz. Elvancım burada, onun e, arkadaşı burada ve en son olarak da Ömer'i karantinaya alabildik dün.
<laughs> Hı.
E, ve belli bir düzen, e, düzen demeyeyim, düzensiz bir düzenimiz var.
Hı hı.
E, her günümüzü keyifli yaşamaya çalışıyoruz açıkçası. Ben öyle yapıyorum. Makyaj yapıyorum, giyiniyorum.
İyi ediyorsun.
Ee, kendim için yapıyorum. Aynaya baktığımda kendimden hoşnut olmaya çalışıyorum.
Ha işte bu çok önemli. Kendim için yapıyorum. Niye? Moral, moral ve enerjiyi iyi tutmak için. Çünkü ne zaman moralimiz ve enerjimiz tepe taklak giderse biz her türlü hastalığa açık hale geliyoruz.
Aynen. Evet, e, bu sürecin biraz daha uzun olacağı da anlaşılıyor.
Hı hı. Evet,
Dolayısıyla sağlam sağlam kalmamız gerekiyor. Bu da bir çaba gerek, gerektiriyor. Yani yaşam, e, ben kendi adıma konuşayım. E, onun için bir şeyler yapmanı gerektiriyor. İyi, iyi bir şeyler oluşturmak istiyorsan çaba göstermek gerekiyor. Ee, çocuklar da e, yavaş yavaş durumu kabullenmeye başladılar, öyle söyleyeyim.
doğru.
Onlar genç.
Hı hı.
E, şimdi dersleri var. Bazen sabahtan akşama kadar e, bilgisayar başında oluyorlar.
Hı hı.
E, süreci anlamaya çalışıyorlar. Aslında gençler için, e, çocuklar için biraz daha zor olabilir.
Aa, benim torunumu biliyorsun üç, üç buçuk yaşında. Babasına soruyormuş, baba biz evde cezalı mıyız diye.
Evet. Ay kıyamam.
Çünkü onların oturduğu sitenin karşısında orman var ve tabii piknik yapanlar, yürüyüş yapanlar. Ama sonra e, onlar da dağıtıldı yeni kurallara göre. Ama e, yani torunum bana tepkili herhalde neden oraya gitmiyoruz diye. Mesela ekranın karşısına geçip konuşurduk. Şimdi elini yüzüne kapatıyor. Hayır hayır <laughs> diyor.
Ay canım kıyamam.
Öyle işte.
Eee, ama yine de her şeye rağmen ben, eee, kendimi, eee, ve ailemi çok şanslı buluyorum evde kalabildiğimiz için.
Evet.
Eee, buna çok şükürlüyüm. Açıkçası ben hiç sıkılmıyorum. Sıkılanlar ne yapalım diyenler falan var. Ben, benim sıkılacak vaktim yok.
Hı hı.
Eee, meditasyon yapıyorum, işte yemek yapıyorum, normal ev düzenimi götürüyorum.
Hı hı.
Çocukları eğlendirmeye çalışıyorum, neşelendirmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Balkona çıkıyorum. Eee, onun dışında işte hobim var, onunla ilgileniyorum.
Şimdi pardon, hobim var deyince hemen ben bunları bir elime alacağım.
<chuckles>
Ben bunları gösterebiliyor muyum şu anda Demet'in ürünlerini? Bir set daha var. Ee, onları da göstereceğim. Bunlar bizim e, duygusal durumumuza göre bir o sehpaya gidiyor. <laughs> Oradan yemek masasına geliyor. Oradan yer değiştiriyor. İnanılmaz keyifli. Yani bu nasıl bir şey ki bir insan şu büyüklükte bir vazo yapabilir.
Ay, teşekkür ederim.
Bu nasıl bir şey Demet?
<chuckles> Ay, teşekkür ederim.
Harikasın.
İyi görüşlerin.
Bize bize çok keyif kattı bunlar, çok neşe kattı. Bizim aslında bunlar bugün seninle konuşacağız diye yanıma aldım. En çok keyifli yaptığım şey doğal taşlarımın durduğu bir köşe var. Sanki bunlar orada mutlu oluyormuş gibi geliyor, oraya koyuyorum. Sonra bazen alıyorum tam e, işte kahve içeceksem karşımdaki sehpaya koyuyorum falan, çok keyifli.
Mutludur, mutludur.
Ve her sabah uyandığımda hemen Instagram'a bakıyorum, acaba Demet bugün ne koymuş diye.
Ay, harika. Ay, çok sevindim.
Çok keyifli bir şey bu.
Teşekkür ederim.
Bunlar insanı e, motive eden şeyler. Yani benim sabah kalktığımda yaptığım rutin işlerden bir tanesi Instagram'a girip Demet'i takip etmek. Acaba değişik ne yaptı?
<chuckles>
Mesela geçen gün bir tabak yapmıştın.
Evet.
Sonra kapaklı bir şey yapmıştın. Ben hiç gözümden kaçmıyor, harikasın.
Yap. Ee, işte değişik teknikler öğrenmeye çalışıyorum. Ee, benim sürecim biraz enteresan oldu ama bugün, e, düşündüğümde adım adım böyle bir sürece, e, kendimi hazırlamışım.
Hı hı.
E, şöyle oldu benimki. E, kızım üniversiteyi kazanıp Ankara'ya, e, gidince, e, bir boşluk, e, olacak diye endişe etmiştim açıkçası samimiyetle.
Hı hı.
E, bunu nasıl şey yapabilirim, doldurabilirim, keyifli hale getirebilirim diye düşünürken, düşünürken birden kendimi seramik, e, minyatür seramik yaparken buldum.
Hı hı.
Adım adım. E, adım adım hazırlanmışım. E, kızımın bahanesiyle. Çok enteresan bir şey bu. Bunu fark ettim bugün. E, şanslıyım ama bunun için de çabalıyorum.
Evet, ben senin çok çalıştığının farkındayım. Bak gördüğün gibi çok sıkı izliyorum.
<chuckles>
<laughs>
Bu arada, e, şu anda ben çatıda atölyemdeyim. Atölye diyorum, kocaman bir şey zannedebilir insanlar.
Evet. En üst kata mı yaptın onu?
Efendim?
En üst katta. Terasın olduğu katta.
Evet, evet. Çatıda e, küçük bir masanın üzerinde tornam var.
Hı hı.
Tornam da zaten minyatür. E, fırınım da burada. E, burada çalışıyorum. E, pişiriyorum, boyuyorum. E, keyifle.
Harika.
Çekimlerimi burada yapıyorum.
Harikasın.
E, aslında göstermek isterim fakat e, bu nasıl tersine çevriliyor onu bilemedim.
Sen bir tane de küçük...
Görüntü. Aa, buldum, buldum.
Ha, hadi bir göster o zaman.
<laughs> Şimdi.
Ha,
Yo, hala beni gösteriyor. Ah.
tamam. Sen ekranı oraya çevir.
İşte bu.
Ay harika olmuş, evet.
Göster. Her zamanki gibi kirli çünkü sürekli çalışıyorum.
Evet, üretiminden belli, hiç durmuyorsun.
E, bu benim minyatür tornam.
Harikasın.
<laughs> Ondan sonracığıma burası e, eskiden e, eşim Ömer'in e, tren yolunun geçtiği yerdi. Tren yolu hala duruyor da trenleri yok.
Evet, e, Ömer'in harika trenleri vardı.
E, boşalttı.
Ne oldu trenler?
Onların hepsinin orijinal kutuları var.
Ha,
Kutulara koydu, kaldırdı. Sadece şimdi göstereceğim. Şurada bir tane treni tuttuk.
ha,
Ondan sonra şurada ağaçları var.
çok güzel.
Tabii önü benim seramiklerimle doldu. Bu keyifli.
Fakat senin seramikler inanılmaz güzel. Hepsi bir arada mı? Bak bak kapaklı diyordum ya. Kapaklılar da var.
Evet.
Ah çok tatlı. Ben de en çok içine içine çiçek koyup sabahları günaydın diye koyduklarına bayılıyorum.
Bak yeni de yaptım. Bak.
Çok güzel olmuş Demet. Demet, Instagram'dan nasıl takip edebiliyor herkes seni, bir isim verebilecek mi?
Ee, Demet Galatalı diye ararlarsa çok rahat bulurlar.
Tamam. Vallahi ben buluyorum. Her sabah da bakıyorum <laughs> merak edenlere.
<laughs> Ee, ama
Ee, üretmek insanı sağlam tutuyor, değil mi? Bir şey üretmek, hedefin olması insanları sağlam tutuyor, güçlü tutuyor, hayatta tutuyor.
sağlam tutuyor. Aynen, aynen ve e, inan bu e, sadece benim mutluluğum değil, çevremdeki, yakınımdaki işte ailem olsun, komşum olsun, onları da mutlu ediyor.
Hı hı.
Yani çok enteresan bir şey çünkü e, mutluluk şöyle bir şey diye düşünüyorum. Mutlu olan insan mutlu edebiliyor. Mutsuz insan zaten
Bu cümle o kadar önemli ki bir daha söyle. Mutlu olan insan.
e, mutlu olan insan mutlu edebiliyor.
Evet, çok doğru.
Yani onun, onun için kendimi önce mutlu ediyorum. Bu bencillik değil diye düşünüyorum.
Hı hı. Yo, merkeze kendini koyup ilk birinci merkezden itibaren halka halka genişliyor bu.
Ee, aynen.
Ne yayarsan o dönüyor ayrıca bir de.
Aynen.
Aynen, yani bütün ilişkilerime yansıyor.
Hı hı.
Bu insanın kendinle ilişkisi, e, bütüne yansıyor.
Hı hı.
Kendinle ilişkin nasılsa, e, topluma öyle yansıyorsun.
Çok doğru, çok.
Dolayısıyla, e, bir süredir, e, uzunca bir süredir ben kendimle çalışıyorum ve seninle çalışıyorum.
Hı? Kaç sene oldu demek?
E, çok sene oldu.
Biz seninle tanışalı kaç sene?
iki bin üç. iki bin üç.
iki bin üçten bu yana mı?
Evet.
üç, e, on yedi sene olmuş. Evet.
Yalnız şöyle bir şey oldu.
Hı
Ben, e, gelişimim yavaş, e, gibi geliyordu. Fakat bir şey oldu. Her şey yerli yerini bulmaya başladı.
hı hı.
Yani, e, yaptığım hiçbir, e, çalışma veya gösterdiğim hiçbir çaba boşa gitmedi.
Hı hı.
Hepsinin, e, ürünlerini bugün alıyorum diye düşünüyorum.
Evet, ben de e, dün akşam onu düşündüm. Sanki onca çalışmayı böyle bir süreci çok daha iyi geçirebilmek için yapmışız birçok insanla gibi geldi. Ee, dilerim ki bu dönemi insanlar evde oturuyorsa eğer eziyet gibi kabul etmez. Kendine döner, kendine bakar, bir şeyler fark eder ve üretmekten de geri durmaz. Sen bize bir tane minik bir video yollasan, onu da paylaşsak.
Evet. Tabii.
Yani tamam tezgahı gördük, ürünleri de görüyoruz ama hayal edemiyorum.
Tabii ki yollarım.
Yani bir vazonun ağzı bu kadar ince nasıl olabilir? Bunu görmek çok iyi gelecektir.
Evet. Tabii ki gönderebilirim. Çok sevinirim. Hatta ilgilenenler olursa, bilgi almak isteyenler olursa ben her zaman, e, destek olmaya, yardımcı olmaya açığım. Neyi nereden alıyorum, nasıl yapılıyor?
Harikasın.
Bunları da, e, isteyenlere, ilgilenenlere bilgi verebilirim.
Harika. Bir de demin şey dedin, ben gün içerisinde yemek yapıyorum, iş yapıyorum, üretiyorum ama meditasyon da yapıyorum dedin.
Evet.
Mesela böyle bir şey ne kadar zaman ayırıyorsun?
<chuckles> Aslında çok büyük.
Hayatın içine koy, katıyorsun değil mi?
Yani, e, süresini bilmiyorum çünkü ben bunu yaşarken yapıyorum.
Hı.
Yani yemek yaparken, e, ne bileyim işte yattığımda, sabah uyandığımda, aklıma bir şey geldiğinde, işte ne bileyim biriyle konuşuyorum mesela.
Harika.
Ee, mesela bugün şey diye düşündüm hep, kime, e, nasıl bir yardımım olabilir, desteğim olabilir diye düşündüm.
Hı hı.
Aa, aklıma biri geldi, epey bir süredir görüşmediğim ve sevdiğim, e, biri ama yakın değiliz.
Hı hı.
E, ona bir mesaj çektim. E, o, ihtiyacın var mı bir şeye, e, ben buradayım diye.
Hı hı.
E, çok mutlu oldu.
Hı hı.
E, ilk aklına ben geleyim dedim. Ondan sonra onun için mesela bunu yaparken, Eee, onun için iyi dileklerde, iyi niyetlerde, eee, bulunarak, eee, aslında her nefeste çalışıyoruz.
Evet.
Bilincimiz, eee, bu yönde ise, eee, her nefeste çalışıyoruz. Yaptığımız şakaların bile ben bir çalışma olduğunu düşünüyorum.
<laughs>
Onun için çok dikkat ediyorum.
Evet.
<chuckles> Çok dikkat
Bu bilinçli farkındalıkla yaşamak neticede, değil mi?
Evet, gerçekten öyle.
Bu güzel.
Eee, bunlar Evet, mutluyum.
Bu kıvama gelmek güzel. Evet, ben de hayatın her anının her anını ıskalamadan yaşamaya gerektiğini hep iddia ettiğim için biz de düşündük, o iki hafta dendi ama biz sürecin iki haftadan uzun olduğunu düşünüyoruz.
Yani bile mutluyum.
Ne yaptık? Ee, tabii ki atölyeyi kapadık. Tabii ki e, diğer dışarıda olan işlerimizi kapadık. Çünkü çalışanlara da risk olmasın diye. Ama evde üretimi durdurmadık. Her türlü kayda devam ediyoruz. Yarım kalmış olan kitabıma devam ediyorum. Ee, aslında hoş yıllardır yazıyorum, yıllardır yapıyorum ama bu, bu kitabı biraz kenara kaldırmış gibiydim. Şimdi diyorum ki sistem bana dedi ki Ayça bunu bitir, otur evinde. <laughs> Oturmuşken de bunu bitir dedi diye ona yöneldim. Üretmeden duramıyoruz ama ürettikçe de bence çok daha dinç, çok daha moralli ve umutlu oluyoruz.
Evet, bence de öyle ve, eee, ben yaşamın, eee, farklı bir biçimde evrildiğini düşünüyorum. Evrilmenin yerine başka kelime bulamadım.
Doğru, doğru, doğru.
Eee, bunların hayatta tesadüf yoktur dersin, evrende tesadüf yoktur dersin hep.
Hiç, hiç yoktur.
Eee, buna inanıyorum ve yaşamın, eee, farklı yönlere evrildiğini düşünüyorum. Eee, direnmeden, eee, onunla beraber akmaya çalışıyorum. Ne olacağını ben de bilmiyorum.
Hı hı.
Eee, açıkçası merak da etmiyorum. Çünkü ben, eee, yirmi dört saatlik yaşıyorum. Yani, eee, sabah kalktığımda, eee, yeni güne uyanabildiğime şükrediyorum.
Hı hı.
Akşam olana, tekrar yatana kadar, eee, o günümü değerlendiriyorum. Yani hakikaten, eee, bu yaptığımız çalışmalarla, eee, ben geçmişi ve geleceği, eee, kendi hâline bıraktım. Eee, bugün de yaşıyorum.
Ay işte harika. Bu çok güzel. Geçmişi ve geleceği kendi haline bıraktım. Bugün de yaşıyorum. Yıllardır dilimde tüy bitti bunu <laughs> anlatmak için. Ama ben Demet beni çok iyi anlıyor diye düşünürüm hep. Bunu duymak çok güzel. Bugün de şu anda kalacağız.
Evet.
Evet.
Evet, evet. Bu hakikaten inanın daha kolay, eee, daha endişesiz ve mutlu, keyifli bir, eee, yol.
Hı hı.
Ben de bilmiyorum, hepimiz aynı gemideyiz. Bütün dünya aynı gemideyiz şu anda.
Çok ilginç bir süreç.
Her zaman
Herkes, var olan tüm insanlar aynı tarafta olmak zorunda.
Yani, eee, her zaman böyleydi ancak, ııı, bu, eee, salgın sebebiyle bu daha da netleşti, ortaya çıktı.
Hı hı. Hı hı.
Yani hepimiz hep aynı gemideydik ama bunun şimdi daha fazla bilincindeyiz.
Evet.
Eee, dolayısıyla, eee, Bilmiyorum, ben herkese öneriyorum. İnsan iyi, i-, kendine iyi gelen bir şeyi tabii ki, e, başkaları da yaşasın istiyor. Ama tabii, e, uzattım ama, e, ben de yaşıyorum. Panik hissettiğim anlar oluyor, işte, e, korktuğum anlar oluyor.
Hı hı.
Böyle derin bir nefes alıyorum. Ben sakinim, ben sevgideyim, ben dengedeyim diyor, e, ve dikkatimi başka noktaya veriyorum.
Harika yapıyorsun. Ya kendimi sizin eve çaya gelmiş gibi hissettim. Özlemişim bunu biliyor musun?
<laughs> Çok acayip keyifli oldu ve çok özlemişim ben seni. E, epeydir göremedim.
Aynen, aynen. Biz bazen çok yorulduğumuzda deriz ki şöyle Demet'le Ömer'le oturup bir sohbet edeceğimiz günler gelsin.
E, e,
İşte o günleri Mart'ın sonu gibi düşünmüştük. Olmadı ama günün birinde olacak. Görüşeceğiz gene.
olacak, o da olacak ve ben çok iyi olacağına inanıyorum. Neden bilmiyorum, öyle bir inancım var.
Bu süreci, bu süreci bir şeyleri anlayarak geçirirsek, kendi içimize dönersek, yani dışarı gidemiyorsanız içinize dönün, bu kadar basit.
E, iyi olacağına inanıyorum. Evet.
Ve eğer kendi içine dönerse herkes, neyi neden yaşadığını düşünürse, anlarsa, herkes güçlenmiş olarak bu süreci bitirecek.
Aynen.
Yani çökmeye, çürümeye, olumsuza düşmeye gerek yok. Evet, ortada çok ciddi bir şey var. Çok fazla can yanıyor, çok fazla kayıplar oluyor. Ama bu evinde rahat oturan insanların da kendini düşürmesini gerektirmiyor veya sokağa çıkıp da riski artırmayı da gerektirmiyor. Akıllı, bilinçli, mantıklı yaşayacağız ve bence kimin desteğe ihtiyacı vardır, ne yapabileceğiz diye de düşünmek durumundayız bu dönemde. İnsanın insana ihtiyacı var ve kim ne yapabiliyorsa yapmalı diye düşünüyorum ben.
Evet. Bu süreci, e, birbirimize kolay kılacağız.
Hı hı.
E, ben öyle düşünüyorum. Kolay kılmalıyız. E, bunu zaten hepimiz istiyoruz.
Hı hı.
E, ben, e, şöyle düşündüm. E, kendi çevremden, e, çevrem işte benim halkamla öyle diyeyim.
Hı
E, yakından başlayarak, uzaklaştırarak kimler olabilir diye düşünüyorum. İşte bakkalımın, e, müşterileri olabilir. Herkesin aklına birçok şey gelebilir, e, destekleyebiliriz.
hı.
Yaşam devam ediyor, edecek de. Ee, dolayısıyla, e, bunu, e, kolay kılmaya çalışıyorum kendime ve aileme.
Harikasın. Ben de seni her sabah keyifle izlemeye <laughs> devam ediyorum.
Evet, izleyin beni.
Tabii ki, tabii ki ne diyorsun sen?
<laughs>
<laughs> Keyifle.
Çok, çok teşekkür ederim.
Güzel günler olsun.
Biliyorum. Her zaman desteğiniz benimle, biliyorum. Ee, ben, e, çok enteresan bir şey. Ben ayrı hissetmiyorum kendimi.
Evet. Hı.
İzole falan hissetmiyorum. Mesela şu anda seninle beraberim.
Hı.
Yani sadece görebildiğim için değil. Çok enteresan bir şey. Hiç yalnız hissetmiyorum.
Bu güzel işte, bunu yaşayabilmek çok güzel. Ee, yıllar önce biz televizyon programı yaptığımız vakit, pardon ilk radyoda söylemiştim bunu. Demiştim ki ben hayatta hiçbir zaman insan yalnız hissetsin sevmem. Onun için işte cep telefonum şudur, yedi yirmi dört açıktır. Ee, ne zaman çok yalnız olursanız beni arayabilirsiniz dedim. Programı yöneten kişi bile oradan hayır hayır diye işaret ediyor. Ve sonra dedi ki niye böyle bir şey yaptınız? E dedim kimse yalnız hissetmesin. Aradan bir zaman geçti. E, telefonum gece iki buçukta çalındı. Ve birisi dedi ki saygı, saygılar efendim dedi. Siz bana arayabilirsiniz dediniz bize. Ben de sizi arıyorum. Ben dedi uzak yol şoförüyüm. Ama çok uykum geldi. Çok zor durumdayım. Ee, bana yardımcı olur musunuz? Aa tabii dedim. Gel beraber nefes alalım, verelim. İşte şudur budur falan. Adamcağızla bayağı bir <laughs> sohbet ettik. Artık iyiyim dedi. Ee, ve ertesi gün teşekkür etmek için gece bir buçukta aradı beni. Ve dedi ki ben gündüzleri uyuyorum, kusura bakmayın.
Ay canım benim.
Hiç önemli değil dedim. Ve dedi ki ben e, kimseyi yalnız bırakmayacağım artık, bu iyi bir şeymiş dedi.
Ay süper.
Şimdi ben bunu bir iki sene sonra televizyonda söyledim. Ve tabii ki cep telefonumu verdim gene. <laughs> E, bir gün saat böyle on bir buçuk on ikiye doğruydu değil mi? Ofisten çıkıyorduk biz. E, telefon çaldı. Birisi dedi ki sayın hocam çok özür dilerim ama dedi bana kızmayın. Siz dedi bir gün <laughs> televizyonda böyle dediğiniz için sizi aradım dedi. E, iyi ettiniz dedim. Ne oldu, sıkıntı nedir? Ben bypasslıyım ama çocuklarım kızıp çekip gittiler, evde yalnız kaldım dedi.
Canım.
Dedim ki ne kadar oldu? Söyledi, bir ayı devirmişti galiba değil mi? kırk gün daha yeni oldu falan diyordu. Ve ben dedi çok korkuyorum, çok tıkandım dedi. Ben dedim ki aa ne var tıkanacak, ben varım dedim. kırk beş dakika konuştuk. Ondan sonra telefonu verdim masaya falan, siz devam edin diye. Bayağı bir sohbet ettik. Hatta bu arada biraz ona nefes aldırıp verdim, biraz çalıştırdım falan filan. Ondan sonra e, dedi ki hani şimdi anladım sizin bana çok sıkışırsanız arayın dediğinizi dedi. Ve hep şey oldu ya, insanı yalnız bırakmak kötü bir şey, ben de bırakmayacağım. Onun için bu duyguyu yaşamak iyi değil.
Ee,
Onun için herkes birbirine uzansın ya. Artık teknoloji de çok kolaylaştırıyor her şeyi.
aynen. Benim e, tek başına yaşayan e, çok tanıdığım var. E, kardeşim de öyle İzmir'de. E, açıkçası şey yapıyorum, e, arıyorum, soruyorum.
Ha, o da yalnız değil mi evde? Hı hı. Hı hı.
Yani bir sohbet, bir nefestir. Öyle düşünüyorum.
Bizde de işte annem yalnız kaldı biliyorsun, o femur kırığıyla hastanede yattığı için.
E, evet.
Kardeşim Ankara'da bir evde. Ee, İstanbul'da da çocuklarla üç ayrı evdeyiz. Bu süreç geçecek.
Yani şu anda şartlar böyle değişecek. O değişen koşullara da uyacağız.
Hı hı.
Ee, yaşamda hep akmaktan bahsetmiştin.
Aynen.
Evet, yaşam böyle bir şey ve sürekli değişiyor ve anormal derecede değişiyor.
O zaman ne yapacağız?
E, dolayısıyla
Hep beraber değişime olan direncimizi bitireceğiz.
Tamam, tamam.
Bunu bizi izleyen, takip eden kim olursa lütfen şu an, bunu gördüğü an kapasın gözlerini, elini koysun kalbine ve desin ki değişime olan tüm direncimi iptal ediyorum. Değişime olan direncimi iptal ediyorum ve akışa bırakıyorum. Hatta ben diyorum ki hayatın akışına güveniyorum. Ve diyorum ki ben anda kalırım, ne olursa ona uyarım. Yüreğim açık yaşarım. Tüm korkular aklıma geldikçe, hissettikçe de korkularımı bırakıyorum, korkularımdan arınıyorum. Güven içinde yaşamayı seçiyorum, anda kalıyorum ve akışa güveniyorum. İnanın çok işinize yarayacak.
Evet.
Minik çalışmalar çok işe yarıyor.
Çok işe yarıyor. Ee, ve ben dün akşam e, kardeşimle konuştum İzmir'deki işte Funda'yla.
Hı hı.
Ee, endişelerinden bahsediyordu.
Hı hı.
Ondan sonra işte Tanrı iyisini versin, şöyle etsin, böyle dedim ki öyle yapmayacaksın. Sen nasıl olmasını istiyorsan onu olduracaksın. Zaten Tanrı'nın desteği hep bizimle.
Evet.
Ben öyle inanıyorum. Ee, bu olum, olumlamalar da hani öyle olmasın böyle olmasın değil de işte direkt olumlamalara geçtiğiniz zaman inanın çok kısa sürede e, bu inanılır tabii ben yüzde yetmiş olanlara söylüyorum.
Aynı fikirdeyim.
Sen zaten inanıyorsun.
<laughs>
E, hakikaten çok kısa bir sürede değişiyor. Her şey e, dengeleniyor.
Ya sohbet anormal keyifliydi. Acayip keyifliydi.
Evet.
O kadar özlemişim ki seninle sohbeti.
Ben de
Ee, ara sıra sohbet için ben böyle geleceğim size, tamam mı?
her zaman bekliyorum.
Tamam. Çok selamlar, sevgiler. Çocuklara da şöyle uzaktan sarılıp öpüyorum, Ömer'i de. İyi ki varsın.
Çok teşekkür ederim canım.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Sevgiyle kal. Evet. Ben çayıma devam ediyorum. Böyle de arkadaşlarımla buluşup sohbet etmeye ve onların fikirlerini paylaşmaya devam edeceğim. Sevgiyle kalın.